Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Sizin için bu fincanı içeceğim ve yorumlayacağım. Görüyorsun, bir gelin çiçeği elindedir. Daha içmeden önce eteği böyle geniş, sanki böyle düşünmektedir. Biraz düşünüyor, düşüncelidir. Ben bu fincanı içiyorum, devam ediyorum. Hiç videoyu kesmeden durdurdum. Sadece içtikten sonra devam ediyorum sizin için. Ve geneldir. Abone olanlara gitsin. Kim abone ise her zaman daim ve onların özeli olsun. Ne zaman izlersen de ve o zamanın zamanı olsun. Saat yönüne çeviriyoruz. Sizin için niyetleniyoruz. Allah'ın izni ile bakalım nedir haliniz, çıksın falınız. Ve buradan alma verme dengesi için abone olun, takip edin. Arkadaşlar şimdi fincanınızı açacağız ve size göstereceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Oradan numaram oradadır. İsteyen kişiler bana ulaşabilir. Geneldir. Herkes için bir şey içinde var. Karşınıza çıkmışsa tesadüf değil. Bir şey var içinden, ondan karşınıza çıkmıştır. Ve buradan bakın, takip edin, beğenin. Arkadaşlar şimdi hemen sizin için ve yorumlama hazır oluyoruz ve hazırladık Allah'ın izniyle. Ve buradan da arkadaşlar isteyen kişiler bana özelde yazabilir. Ve kurşun için isminizi yorumlarda yazabilirsiniz. Ama özellikle YouTube'da ben her hafta kurşun dökeceğim isteyen. İzlersen bakarım, izlemezsen dökerim. İzlemezsen dökmem. Çünkü bir zahmet görüyorum, karşılığını bulmalıyız arkadaşlar. Diyeceksin hep konuştun. Özür diliyorum, mecbur. Fincanınızı başlıyoruz. Buradan biraz biri düşünceli, çok fazla düşünüyor, yola çıkacak. Çok önemli bir çanta elindedir. İçinde bir şeyler var. Ama biraz tereddütlü, biraz düşünüyor. Koltuk arka koltukta oturup bir yere gidecek. Bir mahkeme var. Allah'ın izniyle bu Eylül'ün sonuna kadar bir tahliye edecek ama mahkeme devam edecek. Yani şimdi şey değil, yani bitmez de sadece devam edecek. Biri sırtınızdan vurmaya hazır bir erkektir. Biraz dikkat edin. Erkek erkeğe. Ekmek parası, belki ortaksınız, belki ortaklaşa bir şey yapıyorsunuz. Bunun için dikkat edin. Arkadaşlar senle bir bayan, yani bir bayan bir erkek. Bir yerde bayan çok zayıf, erkek ondan geniş omuzlu.
Birbirine çok köklü, birbirini seviyorlar ama sanki onların arasından kara kedi girmiş bir yerden, bu sanki bir yeşillik yerden bir buluşma, konuşma olacak. Bu konuşmadan sonra ikna olacak. Ve hayalinden biri var, sürekli bir erkektir. Bu hayalindeki işi de gerçekleştirmek istiyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar her gece size bir ritüel atıyorum. Umarım izlersiniz. İzlemezsem ben de keserim. Yani bakmam daha. Dökmem, yapmam. Arkadaşlar biri size muhtaç olmuşsun. Darlıkta sizin elinizi tutmamış ama şimdi o size muhtaç olacak ve kesenin ağzını ona açıyorsun. Çok utanıyor diyor. Eskiden bu bana muhtaç oldu. Vardı ama vermedim. Ve biri de sanki bırakmışsın, geri gitmişsin, geride kalan üzülüyor. Buradan her şey geri ne başınıza gelmiş, her sevdiğin kişinin araya geldiği zaman tekrar tekrar onları konuşuyorsun. Konuştuğun için gene aranız bozuluyor. Ve buradan sanki biri işkence altındadır. Sanki biri ona resmen şey yapıyor. O kadar kelimesiyle, konuşması ile onu ezdiriyor. Buradan çok güzel ağacınız var. Ağaç biliyorsun, güzel bir ev, güzel bir gelecek, güzel bir mutluluk. Oturmuşsun dua etmektedir. Duanız kabul olacak. Hayal ettiğin kişi seni çok özlemiş. Sen de özlemişsin. İkiniz de birbirinize kuşa kuşa kavuşarak gideceksiniz. Birbirinizden uzak olmuşsun. Ama bir kuşun ağzından ondan haber size getirecek. Bir sürü kişi var. Bir bayan bir bayanı çok kıskanıyor. İkisi rekabet içindedir. Ve o ile o sanki böyle rekabet içinde, ben daha iyiyim, ben daha güzelim, ben daha şöyleyim. Ve biri o kadar başınıza getirmiş ki sanki cehennem kapısı önünüzden ve açıktır. Çünkü size resmen hayatı şeye çevirmiş. Bu da arkadaşlar sizi seven, belki hayatından çıkmış, belki geçmişinden, belki şimdi hayatınızdan da dahi biri olabilir arkadaşlar. Buradan altınız çıkmış, muradınız olacağını gösteriyor. Bir kalabalık var. Bu kalabalık bir düğün dernek olabilir. Üç parça para elinize geçecek, dileğiniz gerçekleşecek. Bir bayandır, elini semaya kaldırmış, dua etmektedir. Dileği gökyüzüne sanki çıkıyor, duyuluyor Allah'ın izniyle. Ve buradan bir kadın size çok emek vermiş ve her şeyi böyle görevini yerine getirmiş ama sanki onun bir köle yerine kullanıyor.
Kullanıyorsun. Hiç bu erkek önemsemiyor ve sanki hiç ona bakmıyor. Nasıl diyeyim size? Yaptığın şeyin karşılığını almıyor. Buradan da sanki bir yağmurdan kaçıyorsun, donuğa tutuluyorsun. Ve bir orta boylu bir erkektir. Bir işi beğenmemiş, ayrı bir işe girmiş, o iş daha beterdir. Ama ilahi adalet var burada, hakkınız kimseye kalmaz. Buradan bir sürü civcivler var. Sanki bir ördek böyle civcivlerini çıkarmış, böyle koşuyor, civcivleri de arkasından gidiyor. Ördek berekettir, civcivler de evlatlarıdır. Ve anne hala onları koruyor. Bir sürü balıklarınız var, küçükler de var. Küçükler üzüntüdür, büyükler berekettir arkadaşlar. Bir haber bir bayana gelecek. Bu bayanın saçları kısa ve çoğunlukla bordo elbise, koyu siyah giyinen biri. Ceylan gibi çok güzeldir. Bir ağacın dibinden oturmuş, ağaç sevdiğin kişidir. Ona gölge verir. Bir erkeğin kıçı sıkıştığı zaman, affedersiniz götü sıkıştığı zaman, her bir şey söylediği zaman sizi ortada bırakıp gitmiş. Arkadaşlar biraz su içeyim, özür diliyorum. Onun için böyle sürekli kaçmış, bir kaçı sergilenmiş. Bir de buradan dileğine kavuşacaksın. Yeni çiçekleriniz açılacak. Kraliçe gibi renkli bir kapı önünüzde, şanslı bir dileğiniz var. Hayatınızda ay doğuyor. Güzel aylar, günler olacağını gösteriyor. Sevdiğin kişi sanki böyle oturmuş seni dinliyor, seni izliyor. Bir düğününüz var. İnsan nasıl oturuyor? Kına gecesi ya da nişan olabilir. Bu gelin etrafından dönüyor, desti elindedir. Bu erkek de onu izliyor. Saçları gür, kirli sakallı biridir. Bayan da beli zayıf ve bir de kollar uzun, bacaklar uzun boylu bir kadındır. Bir de hayalindeki kişiyi görüşmek istiyorsun. Hayalini rüyada sık sık görüyorsun ama hala görüşmemişsin. Görüşeceksiniz. Arkadaşlar biri sizi karşılar, bir erkek geliyor. Sizin misafiriniz oluyor ve onu karşılarsın. İki tane ağacınız var. Ağaç sağlam insanlardır. Arkanızdan sağlam insanlar var. Bir de sanki bir erkek o kadar açgözlü ve doymaz bir şeydir. Yani sen ne yapsan ona hep açgözlülük yapıyor. Ve açgözlülüğün ötesinden yani demiyor. Bu sefer bunu yaptı, şunu yaptı. Sanki hiçbir şey yapmamış gibi hep Sitemler ediyor. Hep ne yapıyorsun bana, ne yaptın bana, ne ettin bana? Yani sitemler ediyor. Bir bebek haberi gelecek, yeni dünya gelecek, bir bebek hamilelik haberi gelecek arkadaşlar. Hayırlı yolunuz var. 3 tane kapı da önünüzden açıktır ve gideceksiniz. Ve bir ego var seninle bir erkek bir kadının arasından. Ve bu ego isminden erkek C harfi var, bayan E harfi olabilir. Ve o daha üstün görüyor kendini, o daha. Ve bir şey geçmişin peşine düşüyorsun. Bu da bir beyefendidir. Geçmiş geçmişte kaldı. Ne de ismi geçmiştir. Demek ki geçmişte kalmış. Peşine düşmeyin arkadaşlar. Buradan bir bayan bir erkek birlikte bir balay, bir gezme, bir kavuşma, bir mutluluk, bir dans. Böyle keyifli bir dönem geçebilir. İkisi de orta boylunun kısasıdır. Bir de bir erkek sinirden kendini ısırıyor, yerleri yumrukluyor. Çok sinirlenmiş. Kafasında geçiren bir kel böyle saçları dökülmüş bir beyefendi sanki dört vade ile kafasından geçiren bir hayali var. Dört vade ile bu hayali gerçekleşecek. H ile A harfi isminden ya da su isminden. Bir de çok güzel rüyalar göreceksin. Bu rüyalar bir işaret olur. Yani bir mesaj olur. Yani bu işaret, pardon kusura bakmayın kekeliyorum. Çünkü canlıda biraz heyecanlanıyorum. Buradan yani bir şey var. Bir haberdir yani diyeyim. Bir de bir erkek kısa boylu bir bayandır. Omuzuna sarıyor, birlikte bir tatil yapacaklar. Ama şimdi değil, sanki 15 tatilde. Buradan çok sinirlenmişsin. Nasıl bardak dolup taşıyor. Artık birisini diyorsun kaldırmam, taşıyamam, yapamam, edemem. Biri size muhtaç olmuş, sanki sizden bir şey diliyor. Ve bu kişi muhtaç olmuş ama siz ne evet diyorsun ne hayır. Bir de gözleri iri, mavi gözlü, burnu hafif delikleri açık, kirli sakallı bir erkekten görüşmeniz olacağını gösteriyor. Gözleri renklidir. Güzel sohbetler olur ve biri arkanızdan kendini saklamış bir erkekten birlikte bir yolculuk yapacak. Yani bir de biri tövbe ediyor. Bu erkek tövbe ediyor. Babasının önünde dedesidir, kimdir? Ve kara kara sıkıntılar döküyorsun. Sıkıntınız kalmıyor. Allah'ın izniyle dökeceksiniz. Ve sanki bir erkekten kaçıyorsun, istemiyorsun. Arkana düşüyor. Sırtını bırakmıyor gibi görünüyor. Ama kaçmak istiyorsun. Onunla olmak istemiyorsun. İki kişi yan yana oturup hem bir şey yer, hem içer, hem konuşur.
Bir de biri nasihat ediyor size. Oturmuşsun nasihatini dinleseniz çok iyi olur arkadaşlar. Buradan sevdiğin kişiyle birlikte sanki düğününü izliyorsunuz. Ama nişandır çünkü gelinlik yok önünüzde. Bir de biri gelip tövbe ediyor. Bu da ayrı biridir. Sevdiğin kişiden özür diliyor. Bir daha yapmayacağım. Bir daha sizi üzmeyeceğim. Ben yanlış yaptım. Siz bana bakmayın. Buradan iki kişi dans ediyor. İki bayandır. Sanki keyifte ikisi de arkadaştır. Bu kadar berduvar size gelmiş ki bir erkeğe. Orta yaşlı, belki 50 yaşlardan var. O kadar berdualar almış ki, ahlar almış ki biri bitiyor, biri başlıyor. Ama bu kimse gerçekten bazı zamanlarda bazı kişiler hak ediyor. Ama berdualar iyi değil. Berdualar %50 bize geliyor. Haklı olanlar, haksız olanlar zaten tüm bize geliyor. Buradan bir aile kalabalıktır. Sanki yeni bir gelin getirmiş. Herkes kadın erkek bu gelinin üstüne gidiyor. Bu gelin bir haber bekliyor. Buradan iki aşıklar koyun koyuna kavuşacaklar yani bu iki aşıklar. Bir de buradan sanki biri uçurumdan düşmüş gibi hissediyor. Çok kendini kötü hissediyor. Ve bir de inatçı, ayak ayak üstüne atan bir bayana sanki inat yapan biri de var. Sanki herkes beddua ediyor bir erkeğe. Bu erkek herkes taşlamak istiyor. Çok kendini böyle bir duruma getirmiş. Halbuki öyle değil. Sadece bir iftira kurban gitmiş biridir. Bir bayan sıkışmış buradan bir durumu var sanki. Bir de bir kadın, bir erkek, bir çocuk da yanında sanki bir yola gidecekler. Ve buradan bir mahkeme var. Bu mahkeme ayın sonunda belli olacak. Biri arkandan seni bırakmaz ve sana bir sanat gösterecek. Ve bir de bir erkektir sanki babası, amcası, abisine diyor ki ne istersen onu yapacağım. Boynum kıldan ince. Siz söyleyin yaparım burada. Ve bir bayan da size kızıyor sanki. Çok sizi insan etmiş, sizi affedersiniz insansınız, özür diliyorum. Sadece çok fayda ondan görmüşsünüz. Ve hala sanki minnetini de bilmiyorsun. Bir hediye size gelecek arkadaşlar ve kimden gelecek? A harfi, T harfi bir kişiden gelecek size.
Bir bayan oturmuş bir haber almış, çok üzülüyor. Bir de arkadaşlar sanki gene diyeyim iki yerden de bebek haberi var. Bir yuva kurulacak, deve kuşunuz var ve bir bayan oturmuş aynanın karşısında saçını başını yapıyor. Sanki birisini bekliyor. Bir de bir yatak odası alacaksınız. Uzun bir yolculuk var. Yurt dışı olabilir, başka şehir olabilir. Gideceksiniz. Açıktır yolunuz. Bu yoldan da çok hayırlı bir haber alabilirsiniz. Bir de canım birlikte bir sanat yapacaksın, bir iş yaparsın. Bir erkekten işiniz düşmüş. Ve bir erkeğin çok böyle sanki kalbini çalmışsın. Bir askere gidecek biri var. Sizde bir de hasta bir kadın var. Bu hasta göze nazara gelmiş. Ne hastadır hasta ne de hasta değil. Çünkü her yeri arıyor ama pek fazla anlamıyor. K ile H harfi isminden ya da su isminden böyle nazara gelmiş. Üstüne kurşun döktürsün ya da hangi bir şey böyle arınsan iyileşecek. Bir de iki kadın var. Bu iki kadın da biraz kilolu, gafletli, kötü konuşmalardan başka bir şey yapmaz. İkisi de yan yana sadece bunun dedikodusu, şunun dedikodusunu yapsa. Bir de aklınızdaki kişiyle oturup konuşup görüşüp bir karar vereceksin. Artık bu karar tam sonlanması. Bir de bir bayanla bir sanki kızı küstür. Bir ev almak isteyenler ev alacak Allah'ın izniyle sanki ne zaman? 2 ay sonra bir ev isteyen ev alıyor arkadaşlar. <clears throat> Özür diliyorum. Bir de üzgün bir beyefendi var. Çok üzülüyor nedense. Bir bayandır sanki böyle çeşmeyi açar gibi bir zenginlik hayatına geçecek. Biri sizi gizliyor, izliyor, bilmiyorsunuz. Ve iki kişi birbirine saldırmış. Bunlar bayan erkek. Bunlar sonra anlaşacaklar bir boşanma için. Bir bayandır çok güzel giyinmiş bir düğüne gideceksiniz. Bir de arkadaşlar buradan yolunuz var, gideceksiniz. Ve bir ceza yemiş ve cezaevinden 2 sene belki kalmış ya da 2 sene olur. Bu 2 sene belki bitmiş çıkacak umarım. Ve iki parça para elinize düşüyor. Bu parayı düştüğü zaman 26 vakitten bir de birisi sana terfiye alırsın ya da maaşın yükselecek ya da atamanız olabilir. Bu da bir de aşıksın, biri de sana aşık. Bu aşıklar kavuşacak Allah'ın izniyle. Bu aşıklar birbirine dürüstçe seviyor.
Yolunuz var. Bu yola gitmek için hazırlıyorsun. Ama sanki aktarma bir uçak seferi olur. Bir gene mahkeme var, gene mahkeme var. Kaç yerden çıktı. Bir bağlantı kuruyorsun. Biri diyor illa gitmeyeceksin, yanımdasın ve benden ayrılamazsın. Erkek ona anlatıyor ama bayan anlamıyor. Yani zorla elinden tutuyor. Ya zorla olmaz. Her istiyorsan zaten kendisi kalacak. İstemiyorsan kimse kimseyi zorla tutamaz. Arkadaşlar çünkü erkekler ona gelmez. Burada bir kızımızdır. Şanslı bir dönemi olacak Allah'ın izniyle. Bir miras elinize düşüyor beklenmeden. Böyle sürpriz bir miras. Orta boylu biri sizi izliyor her yerden. Sizi seven bir beyefendidir. Bir de beklenen haber geliyor. Bu beklenen haber acaba devletten geliyor. Acaba sevdiğin kişiden geliyor. Acaba bir şey kazandınız. Acaba bir okul istediğin gibi ya da bir atamaktır ya da bir göreve gireceksin. Çok güzel. Allah'ın izniyle görünüyor. Ve kendinize